Merhaba arkadaşlar, ikinci el araç alımlarında dikkat edilmesi gereken konular video serimizde bugün sizlere ekspertiz seçimi hakkında bir video çekeceğiz. İnşallah faydamız olur. İkinci el araç alımlarında işte günümüzde bizim de yapmış olduğumuz iş bu. Ekspertiz, yani bu işte aracı kontrol ettirerek bir takım testlere tabi tutarak arabanın ne durumda olduğu hakkında detaylı olarak bilgi sahibi oluyoruz. Bize bir araç geldi. Alıcı ve satıcı, hatta üç kişilerdi, bir de hanımefendi vardı yanlarında. Arabaya e, işte bizim bir fiyat listemiz var her neyse. Oradan fiyat listesinden bakıp bir paket beğendiler. Sonrasında biz arabayı içeri alacakken, teste başlayacakken satıcı, bunu ben duymadım, eleman diyor bana, o duymuş. Demiş ki satıcı, alıcı arkadaşı, abi buna bu kadar para vermeye gerek yok. Benim daha e, ucuza yapan bir ekspertiz tanıdığım yer var. İstersen oraya gidelim. E, daha uygun olmuş olur şeklinde. Fark da elli T L. Aradaki fark, <laughs> onu da söyleyeyim. Deyip e, testi iptal ettiler. E, biz bir düşünelim dediler. Arabayı alıp gittiler. Aradan geçti bir hafta. Bir hafta geçtikten sonra o alıcı abimiz e, bu sefer tek geldi o araba ile. E, o pek tanıyormuş gibi yapmadı ama ben onu tanıdım. E, belki videoya yorum yazar. Tanıdım ben onu. E, dedim abi hoş geldin. Ne oldu, hani yaptınız mı ekspertiz, aldın mı arabayı dedim. O da dedi ki ya ben aldım arabayı. İşte arkadaş bana o gün daha uygun bir ekspertiz söyledi. Oraya gittik ama sonradan huylandım kendi kendimce. Kendi kendime. İşte acaba o onu tanıyor mu? Ee, tanıyorsa hani acaba bana arabanın iyi yönlerini mi anlattı, kötü yönlerini söylemedi diye e, huylanmış e, alıcı arkadaş abimiz. Bize geldi. Baktık arabanın tavanı boyalı, ona orijinal demişler. Sonra gitti, ismini vermeyeyim gittiği firmaya. Sonra işte mikronlar orijinal tutuyor ama biz ona göre baktık falan demişler. Yani şunu diyoruz kısacası, bizim başımızdan böyle bir olay geçti. Satıcının söylediği, satıcının sizi yönlendirdiği bir ekspertiz firmasına gitmeyin. Adam tanıyordur onu ya da farklı bir yol olabilir. Ee, bununla alakalı olarak mağdur olan arkadaşlar şikayet var nokta com'da, forum donanım haberde, bir takım sosyal mecralarda olumsuz yorumlar zaten yazıyorlar. O yorumlara da bakın. Bizim de başımıza böyle bir olay geldi. Ee, satıcının size önerdiği, dediğim gibi yönlendirdiği ekspertize gitmekten sakının. Sonrasında mağdur olmayın. Kendi ekspertizinizi kendiniz bulun. Ee, satıcıya güvenerek veya satıcının istediği, gösterdiği ekspertize gitmeyin. Kontrolün güvene mani olmadığı ticaretler diliyorum ben.